Hayır, hiç zahmet etmeyin Sinem Hanım, hayır. Konuşmayacak kardeşim, hiç kimseyle konuşmayacak.
Versene abi.
Hayır, konuşmayacak. Bunun için de aramayın bir daha bizi, tamam mı? Aramayın.
Versene be abi.
Size de, size de.
Nasıl ısrar ediyor ya?
Dedim ama dedim bak, kimseyle konuşmayacak dedim, duydun.
Kimmiş?
Mümtaz Bey gel bir çay iç dedim ama arabada bekleyecekmiş öyle dedi.
Tamam. Hazır mısın Kerim? Çıkalım o zaman.
Ya kendi başınıza işlere kalkışmayın lütfen.
Merak etme abla. Yaşaranlar artık yolun sonuna geldiler. Tek tek pislikler ortaya çıkacak.
Hayır, Münir'le Reşat Yaşar bizim davamız yüzünden alınmadılar ki içeri. Onlar Turaner davası yüzünden içerideler. Bak alem edip kalem edip nasıl çıkacaklar bak görün.
Ya Mukaddes Hanım, bir günde olumlu bir şey çıksın ağzından.
Ama öyle. Bak Mustafa da yok ortada. O Selim'le Erdoğan Yaşaran da yok. Hiçbiri yok ortada.
Mustafa neyse de Erdoğan Yaşaran'la Selim Yaşaran Fatmagül davasından dolayı aranmıyor değil mi? Ondan aranmıyor.
Abi, Hacer'in polise verdiği ifadeyi polis göz ardı etmeyecek herhalde. Yani Vural'ın katil olduğunu itiraf ettirip sakladıklarını polis biliyor. Muhakkak üstlerine gideceklerdir.
Ondan çıkacak diyorsun yani, ondan çıkacak.
İnşallah, inşallah.
Hadi Kerim. Hoşça kalın.
Selim ben geliyorum baba. Fatmagül. Ah, korkuttu mu seni? Dalmışsın yine. Fatmagül. Bak bu defa kurtulamayacaklar. Bunun devamı gelecek. Teker teker cezalarını çekecekler. Yakında her şey bitecek. Derin bir nefes alacağız.
Biliyorum.
Biz gidiyoruz.
Güle güle.
Umutlanmaya korkuyor.
Ben de aynı şekilde, ben de. Her şey fos çıkacak diye çok korkuyorum.
Vallahi bu Fatmagül'ün sessizliği hayra alamet değil, ben size söyleyeyim.
Aa Rahmi, bizim de Gül mutfağında çok işimiz var bugün. Bir an evvel hazırlanalım.
Tamam tamam.
Ha siz Kerim'le babasının savcılığına gittiğine inandınız mı? Vallahi ben hiç inanmadım. Onlar baba oğlu yine bir şey karıştıracaklar. Bak o Mustafa'nın peşinden gitmiyorlarsa bana da mukaddes demeyin ha.
Mukaddes Hanım çocuk ağlıyor, duymuyor musun? Hadi Rahmi.
Tamam, beş dakikaya hazırlanıyorum, beş dakika.
Günaydın Mümtaz abi.
Günaydın.
Size emanet.
Merak etmeyin.
İyi nöbetler.
Sağ olun.
İki sağan köfte, bir de yemişli salata.
Tamam canım. Bu dört numaralı masanın. Ha Rahmi'ciğim, şunlar üç numaralı.
Tamam tamam.
Kusura bakmayın. Bugün çok yoğunuz, beklettik sizi de.
Ya duyan geldi değil mi?
Sağ olsunlar, e, müşteriler bize destek olmaya çalışıyorlar onlar da.
Aman merak. Fatmagül nasıl şimdi?
İyi, iyi dinleniyor. Aa, pardon, siparişinizi verdiniz mi?
Bekliyoruz.
Meryem abla, çayımız tazeyse çay istiyorlar.
Taze taze yeni demledim.
İki tane.
Onu sen koyar mısın canım?
Olur olur.
Buyurun.
Eski nişanlısı daha yakalanmadı değil mi?
Ay, öyle bir haber almadık.
Bu saatten sonra zor. Çoktan yurt dışına kaçmıştır.
Düşündünüz mü?
Bir resmimizi çeker misiniz eşimle? Profilime koyacağım da Fatmagül yerinde Gül mutfağındaydık diye.
Ah! E, Mehmet, bakar mısın? Kusura bakmayın, ben sipariş alıyorum.
İki fırın sütlaç alabilir miyiz?
Hay hay. Yavrum, sen hep burada oyna olur mu onunla? Masalara yaklaştırma. Aferin sana.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Fatmagül Hanım ne zaman başlayacak işe?
Ee, dinlensin biraz, sonra başlayacak.
Aman Mustafa yakalansın da kızcağız sonra çıksın dışarıya. Tekrar bir şey olmasın.
Annenin yapacak çok işi var hadi. Ee, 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 e, e. Çok işim var hadi. Halan uyutsun mu seni, ister misin ha? Keşke Gül mutfağına gitseydin sen. Oyalanırdım belki biraz. Ama boş ver canım, Meryem abla da dedi ya bir sürü meraklı müşteri varmış. Daha iyi değmeyecekti zaten.
Nezihe Hanım geliyor mu bugün?
Gelecek.
Gelsin gelsin. İkinizi düzeltirse o düzeltir vallahi. Ha Kerim'le ikinizi diyorum. O kaçırma olayından sonra ikiniz de ne kadar etkilendiniz kim bilir. Biz bile hop oturup hop kalktık kızım burada. Hele kim bilir sen neler yaşadın. İster istemez eski anılar, eski korkular. Kerim'le aran limonileşti de.
Yok öyle bir şey. İyiyiz biz.
İnşallah öyledir canım benim. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum biliyorsun. Tam birbirinize kaynaşmışken aman aranıza soğukluk falan girmesin de.
Aramızda soğukluk yok bizim.
Aman maşallah maşallah. Olmasın zaten. Hadi bakalım. E, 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 e. Ah, uyudun sandım. Sesin çıkmayınca. Zor uyuttum vallahi. O da anlıyor mu ne? Nasıl huzursuzlandı? Nerelere bakıyorsun öyle? Bana bak, bir kahve yapayım karşılıklı baş başa içelim ha? İster misin? Fatmagül yapma ama artık ya. Bak her şey yoluna girecek, göreceksin. Mustafa da o mikroplar da hapsi boylayacak. Ondan sonra biz düğün bayram yapacağız arkalarından. Vallahi bak. Düğün dedim de. Kız bir dergiler vardı, modellere bakacaktık. Ha? Nereye koyduk biz o dergileri? Ha?
Yenge sırası mı şimdi?
Tam sırası bence. Ne güzel aşka gelmiştin sen de işte. Gittin kumaş aldın. Ben dikeceğim dedin. Sonra da giyeceğim dedin. Hatırlamıyor musun? Ne sevinmiştik o gece. Yazık o çocuk da nasıl heveslendi. Bir makas attım bıraktın. Hadi gel bakalım şunlara. Gel model seçelim hadi. Gel gel. Bu güzel ama sade galiba. Kapalı sanki biraz ha. Ben biraz dekolte seviyorum ya işte. Ama sen bilirsin tabii. Kız bak bu da güzel. Senin Kerim'in yırttığı gelinliğe benziyor biraz ama. Olmaz herhalde, boş ver onu.
Ay bu da çok asil. Valla İngiltere prensesinkine benziyor ha. De sade biraz bu. Ama gelinlik dediğim böyle ışıltılı şıkırtılı bir şey olacak. O kadar zamanda bekledim bari üstünde benim dediğim bir şey olsun değil mi? Artık salına salına ne güzel yürürsün. Dur bakalım başka neler var. Aa, bana bak bu tam senlik ha. Bak. Yakası tam senlik. Ne güzel. Tam senlik Fatmagül. Fatmagül. Kız niye ağlıyorsun? Tamam ben onları alayım hemen. Tamam bitti tamam. Hay Allah. Hemen topluyorum bak. Kaldırıyorum. Kaldırdım bak. Hay Allah sinirler laçka tabii. Ben bir çocuğa bakıp geleceğim tamam mı? Alo. Meryem Hanım.
Ha Mukaddes Hanım söyle.
Ya şöyle bir şey oldu da. Bu gelinlik modellerine bakıp bakıp ağlıyor.
Ya hay Allah.
Ha ne yapacağımı şaşırdım. Krize falan girdi birden. Evde de yalnızım. Nasıl zapt edeceğim ben bunu şimdi?
O kadar mı kötü?
Yani vallahi o yolda. Hay gelsen diyorum ben. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben söyleyeyim de hani sonra ondan sonra bana çatmayın söylemedin falan diye.
Rahmi abi iki orta kahve.
Ha Meryem abla iki orta kahve.
Tamam ben bir şeyler düşüneyim de ararım seni tamam mı? Sen de fazla kızın üstüne varma.
Aman canım ne üstüne varacağım Allah Allah. Korkuyorum ben de zaten ne yapacağım? Ama sen bir an önce gel. Gözünü seveyim. Acıyorum da zavallıya zaten. Elimden de bir şey gelmiyor. Hadi kapatıyorum. Gel hemen hadi.
Mehmet.
Ay biri orada zırlıyor, biri burada zırlıyor. Ne yapacağımı şaşırdım ha.
Bugün konuşmak istemiyoruz sanırım.
Evet, konuşabilecek durumda değilim.
Ama anlatmaya çalışırsan iyi gelebileceğini biliyorsun.
Biliyorum ama eğer yaşadıklarımı dile getirirsem daha çok canım acıyacakmış gibi geliyor. Buna gücüm yok.
Tamam, nasıl istersen. Hiç zorlama kendini. Sen ne zaman istersen o zaman konuşuruz.
İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Elimde değil.
Anlıyorum. Yaşadıklarından sonra bu son derece doğal bir durum.
Öyle mi?
Elbette. Yeniden çok büyük bir travmayla yüz yüze geldin. Yine çok büyük bir şiddet yaşadın.
Bana Kerim'in canını en çok ne yakar diye sordu. Sırf Kerim'in canını acıtmak için bana aynı şeyi tekrar yaşatacaktı. Sen onlardan biriyle evlendin dedi. Ben Kerim onlardan biri değil dedim. Ama o da suçlu diye haykırdı.
Sen de böyle düşünüyor musun?
Hayır. Ama o bunu hatırlatarak bana eziyet etti. O geceyi hatırlatarak eziyet etti.
Bunları Kerim'le paylaştın mı peki?
Hayır.
Bu olay Kerim'le sizi etkiledi mi?
Bilmiyorum. Ama ne olursa olsun ben Kerim'le kaldığım yerden devam etmek istiyorum. İleri gitmek istiyorum, geri gitmek istemiyorum.
Mustafa ile yaşadıkların temelde sana bunu mu hissettirdi? Yani geriye gittiğini.
Ben bunu konuşmak istemiyorum lütfen.
Tabii ki.
Kusura bakmayın, sizi de yordum buraya kadar.
Olur mu hiç öyle şey? Sen ne zaman istersen ben yardıma hazırım. Sadece bunu bil lütfen.
Teşekkür ederim.
Ay Allah'a şükür geldiniz ha. Vallahi bizimkinin hali hal değil.
Nezihe Hanım geldi mi?
Yukarıda onlar.
Mehmetciğim sana zahmet bunları mutfağa bırakır mısın canım?
Tabii. Merhaba.
Merhaba.
Aa, ne çabuk bitti seans bugün.
Bugün bu kadar konuşmak istedik. Başka bir gün çok daha uzun konuşuruz.
Ay, en gerekli olan zamanda bu kadar çabuk.
Biz karışmayalım istersen Mukaddes Hanım.
Sen niye geldin abla?
Siparişlerimi bitirdim. Baktım dükkanda müşteri tek tük. Kapatayım bari dükkanı dedim. Rahmi ile Murat da Lodos'u seviyor, sonra gelecekler.
Keşke müşteriler bu saatte kapalı görmeseydi dükkanı.
Sen düşünme bile bunları. O kadar çok siparişimiz var ki yarına. Zaten onu yetiştirmek için de Mehmet'i yanımda getirdim. Mukaddes Hanım bana yardım edecek. Sen de yardım etmek ister misin? Ne dersin?
Olur.
Ne içersiniz? Bir kahve, bir çay yapayım mı size?
Sade bir kahvenizi içerim.
Hadi o zaman.
Aa, asıl iyi haberi vermeyi unuttum.
Ne oldu?
Fahrettin Bey'le Kerim Mustafa'nın saklandığı yeri bulmuş.
Ah şükürler olsun.
Kerimler hala onun peşinde mi?
Senin düşündüğün gibi kötü değil ama.
Nasıl değil abla? Hala kendi başlarına iş çeviriyorlar.
Yukarı çıkalım, ben anlatacağım sana. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.